Kediyi atmışlar, benim kediyi buraya.
Değerli arkadaşlarım, bugün yine biz
Çekilir misin dememiş de. Sen bana
gölün kenarına geldik. Mete, Annesi, ben, minik Mete'm, dur.
adamın biri işte. Dövsen dövsen.
Bak bakayım bana. Oo, ağzını yum. Hadi gel. Yine biz festival alanına doğru ilerliyoruz. Ve vallahi inanın şu insan yoğunluğuna bakın arkadaşlar.
Anne buradan atlayalım mı?
Atlamayalım Mete.
Burada
Artık bugün festivalin son günüymüş. Hem Beyşehir'in merkezindeki merkeze gidiyor bu yol.
yok.
Beyşehir'in saat kulesi.
Baloncu gördüm.
Mete de bir baloncu yine gördü. Tamam, alacağız. Ama bir anda karar verme, hangisini beğenirsen onu al.
Baloncu da
Vallahi bu da parkın girişindeki minyatür güller.
Minecraft balonu almıştım ya.
Evet yavrum.
Bugün de alalım.
Alacağım hangi balonu istersen.
Ama Creeper'ı.
Clipper alalım, tamam.
Bulabilirsek. Bulamazsak Şimşek McQueen.
Bir de şey, o fındıktan bulursak alalım Şeyma. Tamam. Yaş fındıktan. Vallahi her... Tamam. Eğer kapatmadıysalar orayı da. Ben yine de biraz çekiyorum. Bir 10 dakika çekeceğim Şeyma. Bu yoğunluğu çekmem lazım.
Bebekleri gördün mü anne?
Aa! <laughs> Bunlar buranı temsilen bu bebekler mi?
Zannetmiyorum ama.
Merhabalar. Ya bu bebekler Beyşehirli mi? Siz mi yaptınız bunları?
Yok ablam. Adana'dan geliyor, İzmir'den geliyor.
He. Neyi temsil ediyor? Bunlar gelin arabalarını herhalde.
Gelin arabaları eski anımsatıyormuş.
Evet evet, çok güzel.
Gelin arabalar. Yöresel olarak gelin arabaları.
Anladım.
Beyşehir'i anımsatıyor ablacığım.
Tamam tamam, videomu aldım. Vallahi sofra bezini seren herkes kenarlara oturmuşlar.
Ama ne?
Şey, aşkım alacağım ben sana ne diyorsan. Tamam.
Hayır sıra. Bataklık var değil mi orada?
He, annen bir kontrol etsin orayı da.
Orada bataklık var gibi Şeyma. Ya şu kenardan geçebiliriz. Şeyma, konser var herhalde yine. Halk da konser alanına toplanmış. Tesadüfün böylesi. Damadımla kızım buluştular konser alanında. <laughs>
Baba, bugün konser var mı?
Konser her zaman var.
Gel şuradan çıkalım aradan.
Konser her zaman var mı?
Evet.
Anne, konser her zaman var mı?
Tamam, geldik biz de oğlum.
Dedi mi? Bir şey dedi mi? Asker arkadaşı değil mi ya?
Arkadaşlar, burası yine konser alanı. Herkes yerine konuşlanmış. Benim damadım da Mete'yi tepesine almış, dolandırıyor. Oh, iyi ettik geldiğimize. Dur.
Arılar her gün seni bana sorarken
Konserde var.
mektubun geldi nihayet gittiğin yerden. Güneşe küstük hatırla, yağmura kızdık. Birkaç ay önce vedalaşırken umut taşır yürek Yolculuklarda sana yine kor ateşin sarsa neye yarar? Sevgilim bilirsin ne kadar güzeldi Beyşehir'de sonbahar. Sevgilim kim bilir ne kadar güzeldi Beyşehir'de sonbahar.
Tayfun Korkma söylüyor. Dünkü gezdiğimiz alanda tekrar geziyoruz arkadaşlar.
Evet, merhaba dostlar. Bu seslere bakmak için başta yaptığımız yalandan bir şarkıydı. Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Evet, 4 gündür, bugün 5. gün değil mi? 4 gündür şahane gruplar, Onur Hocam hoş geldin. Şahane gruplar, şahane konserler dinledik burada hep beraber büyük bir coşkuyla. Bu organizasyonda emeği geçen herkese çok büyük bir alkış istiyorum arkadaşlar. Çok büyük bir alkış istiyoruz. Belediye Başkanımız Adil Uğurlu'ya bu büyük organizasyonu gerçekleştiren, hakikaten çok zor bir organizasyon, büyük bir organizasyon gerçekleştiren Celal Atik ve ekibine çok büyük bir alkış daha istiyorum.
Mete de babasının boynunda gidiyor arkadaşlar.
İşler gerçekten. Repertuarımıza başlıyoruz. Bildiğiniz şarkılara eşlik bekliyorum. Şarkıları beraber söylemek için biz hazırlandık arkadaşlarla. Bu akşam beraber söylersek daha keyifli.
Biz bir geçebilir miyiz? Tabii buyurun.
Acil gül saçlı. Tamam canım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar, Beyşehir'in bütün ilçeleri burada. Diğer civar iller hepsi konser alanına gelmişler. Bugün konseri izleyeceğim arkadaşlar.
Hoş geldiniz efendim. İzmir Kemeraltı'ndan buraya geldik efendim. Buyurun. İzmir Kemeraltı'ndan sizler için Beyşehir'e geldik efendim. Buyurun. 06 yaş günün adresi unutmayın. Sizler de daire her şey burada efendim. Buyurun.
Burada da şu ince bilezikler çok moda.
Kolyeler de güzel duruyor yine.
Ha, bir de o ince bilezikler çok moda.
Evet. Çelik takılar.
Evet. Sonuna geldik mi?
Daha çok var.
<laughs> Yine geldik, merhaba. <laughs> Siz kendiniz mi yapıyorsunuz bunları? Bu kurabiye herhalde.
Biberli ekmek.
Biberli ekmek. Ya ben diyabetliyim, hiç doğru dürüst yemiyorum da. Seni bir çekeyim yine de. <laughs>
Video mu canlı mı?
Bu mu? Video. Ama atıyorum tabii YouTube'a.
Öyle mi?
Hı hı.
Nasıl izliyor?
Efendim?
Nasıl izliyor?
Hatice Yalçıner Vlog. Benim takipçilerim var. Hı hı. Kanalıma atacağım. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Demediniz bana.
Aman direğe vurma hadi.
Yok, <laughs> vurmayacağım. Çekiyorum. Arkadaşlar sessiz ama zaten görüntü yetiyor, kendini anlatıyor. Herkes yerlere oturmuş, çayını alan, semaverini alan pikniğini yapıyor. Ben Mete ile kızım da önden gidiyorlar, damadım.
Bak ellerim böyle bükemez. Bak.
Teşekkürler.
Ben de videomu aldım.
Devam ediyor efendim.
Bunları resim çekin.
El salla, el salla.